Koronavirüs tedbirleri kapsamında geçici süreliğine kapatılan berberler, kuaför ve güzellik merkezleri on bir Mayıs'ta açılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tarih verdiği günden bu yana esnafları telaş sardı ve hazırlıklara başladılar. Kuaför, berber ve güzellik merkezleri açılacak fakat bazı tedbirlere uymak şartıyla. Malatya Berberler ve Kuaförler Esnaf Odası Başkanı Ramazan Toptaş alınan tedbirleri açıkladı.
Kuaförde de öyle, güzellik merkezi salonlarımızda da öyle. Ee, biz pazartesi
Malatya'da yirmi bir Mart'ta berber, kuaför ve güzellik merkezlerinin kapatıldığını hatırlatan Toptaş, alınan karardan duydukları memnuniyeti dile getirdi.
yirmi bir Mart'ta erkek berberi, bayan kuaförü ve güzellik salonları iş yerlerimizin İçişleri Bakanlığımızın talimatıyla kapatılmıştı geçici süreliğine. Dünyayı sarsan bir virüs var biliyorsunuz. O virüsten dolayı Türkiye'deki tüm berber, kuaför ve güzellik salonları kapatılmıştı. Şimdi yeni bir yayın, genelge yayınlandı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından. E, iş yerlerimiz e, Allah kısmet ederse on bir Mayıs Pazartesi günü tüm meslektaşlarımız e, kuaförü, erkek berberi, güzellik salonları işlerinin başına geçecekler ve kontrollü bir şekilde işlerine devam edecekler. Bu süreçte e, esnafımız elli, yaklaşık elli gündür iş yerleri kapalıydı. E, çoğu mağdur oldu. Biz bunun farkındayız. E, İnşallah işlerimizin başına geçtiğimiz takdirde e, tekrardan e, normale döneceğimizi burada belirtmek istiyorum.
Çalışmaların randevu sistemiyle olacağını dile getiren Toptaş, alınan kararları açıkladı.
Yani müşterimiz geldiği zaman e, biz randevuyla bu müşterilerimizi alacağız. Kuaförde de öyle, güzellik merkezi salonlarımızda da öyle. E, biz e, pazartesi günü e, her şeyimiz hazır. Tüm meslektaşlarımıza ne yapacaklarını S M S yoluyla bildirdik. E, dediğim gibi randevulu sistemle çalışacağız. E, iş yerlerimizde tek kullanımlık e, havluya geçeceğiz. Tek kullanımlık penivara geçeceğiz. E, malzemelerimizi dezenfekte ederek e, iş yerlerimizi e, Battalgazi ve Yeşilyurt Belediye Başkanlarıyla sağ olsunlar görüşme sağladık. E, pazartesiden itibaren salonlarımızı dezenfekte ve ilaçlama işlemi yapılacak. E, çalışma saatlerimizi de e, bildirdik. Sabah dokuzda ve akşam yirmi bire kadar iş yerlerimiz açık olacak. E, personellerimiz e, kesinlikle iş yeri sahiplerimiz maskesiz çalışmayacaklar. İş yerlerinde e, kesinlikle müşteri oturtmayacaklar. Oturma alanımız komple iptal olacak.
Berber, kuaför ve güzellik merkezi esnafının bir kapanma kararını daha kaldıramayacağını vurgulayan Toptaş, esnaf ve vatandaşlardan dikkatli ve tedbirli olmalarını istedi.
Ben burada e, hem müşterilerimize hem meslektaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Pazartesi e, işin başına geçtikleri zaman e, aman ha aman dikkat etmemiz lazım. E, Çünkü bizim, ben bir iş yerinden örnek vermek istiyorum. Bir salonda dört koltuğu var ise onu ikiye düşürmek zorunda. Sıkı bir denetim yapılacak. Buna dikkat etmemiz lazım. Virüs tamamen geçmiş durumda değil. E, hijyen açısından hem kendimizi hem müşterimizi düşünmek zorundayız. E, bir kapamayla karşı karşıya kalırsak meslektaşlarımız, camiamız bunu kaldıracak bir durumda değil. Bunun için iş yerlerimizi e, güzel bir şekilde dezenfekte edip malzemelerimizi her müşteri kalktıktan sonra e, makası olsun, tarağı olsun her şeyimizi dezenfekte edip diğer bir müşteriye geçeceğiz. Ve o mesafe farkına özellikle dikkat etmenizi istiyorum.